Baba gelmedi mi hala?
Sen bilmiyorsan ben nereden bileceğim?
Sefer ne oluyor?
Ne oluyor?
Düşman mıyız biz?
Nereden çıkartıyorsun? Niye düşman olalım ki?
Bu tavrın ne o zaman?
Canım sıkkın biraz.
Sefer, bak biz meseleyi konuştuk. Yaşanmamış varsaysak.
Sen yaşanmamış varsayabilirsin. Ama ben öyle varsayamayacağım. Zaten ben konuştum, sen dinledin.
Kabahatli ben miyim şimdi?
Ya ortada kabahat falan yok Sema.
Hepiniz tavır aldınız bana. Sen, Taş kafa, Zülfikar.
Sana öyle gelmiştir.
Sefer bir dakika.
Buyurun avukat hanım.
Ya bırak bu avukat hanım ayaklarını. Sefer. Bak eğer kalbini kırdıysam gerçekten özür dilerim.
Yok be gülüm. Bizim kalbimiz öyle kırılacak, bozulacak cinsten değil. Yekpare dökme demir. Sen sıkma canını.
Belki anlatmadığım, bilmediğim bir şey var.
Anlat o zaman. Dinleyeyim.
Belki anlatamam.
Niye? Karşıdan çok anlayışsız biri gibi mi duruyorum?
Seninle alakalı değil ki Sefer. Benimle alakalı.
Seni ilgilendiren her şey beni de ilgilendirir. Sevmek böyle bir şey.